Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir Brawl Stars videosu ile beraberiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın diyorum şimdiden. Evet arkadaşlar, yine dükkanımıza bir şeyler gelmiş. Bu ne lan? Supercell ID'ye bağlan ve ücretsiz büyücü Barbarly kazan. Neyse, onu sonra yaparız. Kostümler ay vesaire. Yakında kostüm de alacağız, evet. Doğru, savaşçılar. Bugün arkadaşlar, bugün yeni, tamam mı? Poco'yu deneyeceğiz arkadaşlar.
Too bad, man.
Şöyle bunu yükseltiyorum.
Sweet sounds.
Bugün yeni olan karakterimizi deneyeceğiz. Evet, şimdi oynaya geçiyoruz. Evet.
Feel the power of music.
Nasıl bir yer lan burası? Poco. Hadi Poco, sana güveniyorum.
Like whatever.
Lan.
I'm failing.
Alparslan. Oğlum sen bittin lan Alparslan.
Give me a beat.
Alparslan sen kimsin?
Still sweet sound.
Oğlum sen bittin lan. Gel. Heh, Alparslan seni
You broke my guitar.
Showtime.
Sesini kısayım biraz. Gel lan buraya gel. Lan gel lan buraya. Gel oğlum gel.
Sweet sound. Wow, dude.
1, 2, 3, 4. Gel buraya gel gel. Lan. Oğlum bittin. 1, 2, 3, 4. Gel oğlum, bittin lan. Zafer yine bizim, gördüğünüz gibi.
I'm turning it up to 11.
8 kupa verdi yine.
Let's get this party started.
Brawl Pass. Evet. Savaşçılar. En şu an bana çıkmasını istediğim karakter şu an hangisi biliyor musunuz? Amber. Amber bir de Crow. Crow'un çıkmasını istiyorum gerçekten. Yani bunlar çok güzel karakterler gerçekten, hani hoşuma gitti. Birkaç kez de denedim videodan önce. Şimdi kupamız 135. 135 <laughs> kupamız var şu anda. Şimdi tekrar oynaya başlıyoruz. Bakalım neler olacak bize.
Let's rock.
Gelin lan, gel gel gel. Sıkma şimdi. Oğlum bana sıkma lan, ben senin eşinim. Şu kuştan dolanayım mı?
Let's rock. Wow, that sucks. Like whatever. I got a bone to pick. Let's get this party started.
Luksa, Luksa oğlum. Bak buraya dalma, devam edelim ha.
You broke my guitar.
Luksa ben senin.
Let's rock.
Gel lan Luksa oğlum. Gel lan.
Let's get this party started.
Luksa sen bittin.
Musical mayhem. Wow, dude. I got a bone to pick. Feel the power of music. Musical mayhem. Like whatever.
Luksa senin işini bitirdim Luksa.
I'm bailing.
Bu ne lan?
Feel the power of music.
Oğlum çalışıp çalışıp vursanız adamları.
Let's rock. Sweet sound. Whoa. I'm bailing. Let's get this party started.
Geliyor Ömer. Sen ÖPG TV'ye nasıl bunu yaparsın? Gel buraya.
Wow, dude. Hey, you broke my guitar.
Lan!
Time for trouble.
Ya of ya. Ya oğlum ya. Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Şu anda benim Luka'ya, pardon Luka diyorum.
Let's rock.
Poco'ya vereceğim puan 100 üzerinden 60. Gerçekten 100 üzerinden 60 veriyorum ben bu karaktere. Yani tamam iyi vuruyor gerçekten böyle. Ama bence bu oyundaki en güzel karakter, tamam mı? Hani sürekli kötülüyorlar, şey yapıyorlar bu karakterleri. Nita ve Shelly. Nita ve Shelly benim için çok önemli karakterler.
Bunları yükselttiğiniz zaman gerçekten çok iyi şeyler çıkartabiliyorsunuz yani. Onların aslında bir nevi yani güçlüler yani o karakterler güçlüler gerçekten. Shelly'e yani diyorlar ki Shelly ilk karakter, işte Shelly güçsüz mesela diyorlar. Ya ama yani baktığınız zaman Shelly yani o kadar da yani şey değil yani. Kolay sanmayın yani Shelly'yi öyle. Yani arkadaşlar böyle. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ha benimle benim kulüplerini almak isteyen ya da işte benimle oynamak isteyenler de zaten kullanıcı adım yukarıda. Kullanıcı adım yukarıda. Bana oradan ulaşabilirler diyoruz. Ve hepinize iyi günler diliyoruz arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Güle güle.